T V yüz ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Nilüfer Özkan. Saatler on yediyi gösterirken yurttan ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Hemen Suriye ile ilgili bilgileri almak için arkadaşımıza döneceğiz. Suriye'de İdlib ve Halep'i ele geçiren rejim karşıtı muhalifler Hama'da ilerleyişini sürdürürken Suriye Milli Ordusu'ndan da yeni bir adım geldi sevgili izleyenler. Ordu P K K Y P G'nin Tel Rıfat Münbiç koridoruna engel olmak için başlattığı Özgürlük Şafağı operasyonu kapsamında Tel Rifat'ı tam kuşatmaya aldı. Bu kapsamda Mini Havalimanı da terörden arındırılmış oldu böylelikle. Sıcak bölgeye döneceğiz hemen. Yunus Emre Demirkaya karşımızda, Suriye sınırında bizi bekliyor. Yunus Emre, çok sıcak anlar, gelişmeler yaşanıyor. Neler aktaracaksın bize güncel?
Evet Nilüfer Özkan, tıpkı senin de ifade ettiğin gibi aslında sıcak dakikalar her dakika, her saniye yaşanıyor burada. Ee, en son Tel Rıfat bölgesindeki Minni Havalimanı ele geçirildi. Ee, H T Ş ve e, Suriye Milli Ordusu tarafından. Aslında dünden beri yaptığımız yayınlarda hep şunu söylüyorduk. Bu iş İdlib'de başladı, Halep'te devam etti. Ancak nereye varacak? Bu savaşın seyri nereye doğru evrilecek diyorduk. Artık özellikle hem Suriye Milli Ordusu başlatmış olduğu Özgürlük Şafağı operasyonuyla, o da bu sabah saatlerinde başladı aslında. Önce Halep'teki e, önemli bir hava, havalimanı ele geçirildi. Burası aslında askeri bir üs Nilüfer ve içerisinde çok sayıda helikopterin, uçağın e, ve mühimmatların, yani tank, uzun namlulu silah, tüfek, roket atar gibi ekipmanların, e, teçhizatların bulunduğu Suriye rejimine ait önemli bir noktaydı. Burası ilk başta hedefteydi ve çıkan çatışma kısa sürdü ve e, Suriye Milli Ordusu ve H T Ş güçleri burayı ele geçirdiler ve elde ettikleri e, aslında savaş ganimeti amiyane tabirle ve e, önemli ekipmanları da sosyal medya hesapları üzerinden paylaştılar. Bu görüntüler de dolaşıma sokuldu. Daha sonrasında zaten bu Özgürlük Şafağı operasyonunun aslında ikinci ayağı olarak özellikle Halep'te dün e, çok sıcak çatışmaların yaşandığını sizlere aktarmıştık. Hem e, rejim muhalifi güçler hem de P K K Y P G güçleri arasında e, önemli saatlerce süren çatışmalar yaşandı ve bunlara da ara ara hem Esad rejimi hem de Rus kuvvetleri tarafından Halep e, uçak ve helikopterlerle havadan bombalandı. Zaten dün böyle sıcak bir çatışma ortamı varken aslında rejim muhalifleri bugün gözlerini Tel Rifat'a diktiler. Tel Rıfat ve Münbiç özellikle Suriye bölgesinin içerisinde P K K'nın ve Y P G'nin konuşlandığı önemli noktalardan, kilit noktalardan bir tanesi. Aslında buranın kuşatılmasıyla, özellikle Minni Havalimanı'nın kuşatılmasıyla birlikte de Buradaki lojistik sevkiyat ağına da önemli bir sekte vurulduğunu ifade etmekte fayda var. Aslında genel tabloya baktığımız zaman e, Rusya'nın e, hava saldırıları bugün başladı ağırlıklı olarak. Düne kadar net bir açıklama yoktu. Amerika Birleşik Devletleri'nden özellikle H T Ş'nin yaptığı bu Halep saldırısına dair halen net, kesin resmi bir açıklama yok. Bölgede sadece rejim karşıtı güçler ve şu an aslında terör unsurları, yani Türkiye Cumhuriyeti tarafından da terörist ilan edilen Suriye'deki P Y D Y P G'nin kolu karşı karşıya kalmış durumda ve e, özellikle Suriye Milli Ordusu'nun da H T Ş birliklerine katılmasıyla birlikte ağır zayiat veriyor terör grupları. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum çünkü özellikle yerel kaynaklardan aldığımız bilgiler ve aynı zamanda da Suriye içerisinden sıcak çatışmaların yaşandığı bölgelerden aktarılan videolarda bunu çok net bir şekilde çarpıcı olarak manzara gözler önüne serilmiş durumda. Hem ele geçen mühimmatlar var hem de aynı zamanda özellikle Suriye Milli Ordusu'nun Tel Rifat'ta e, abluka altına aldığı bölgede çok fazla sayıda teröristin de rehin alındığını biliyoruz. Bunların da özellikle büyük pick-up araçlara e, konularak başka alanlara sevk edildiği görüntüler de son derece çarpıcıydı. Tabii bunlar teyide muhtaç bilgiler. Çünkü burada şu an baktığınız zaman sadece örgütler savaşıyor. Yani bir tarafta muhalif, rejim muhalifi örgütler, bir tarafta da terör unsurları e, çarpışıyorlar. Ama bölgeden gelen bilgilere baktığımız zaman gerçekten e, P K K ve Y P G e, terör gruplarının ağır bir zayiat verdiğini ifade etmekte fayda var. Çünkü Tel Rıfat ve Münbiç onlar için çok kritik noktalardı. Tel Rifat'ın etrafı abluka altına alındı ve ilk başta aslında üç gün önceki saldırılarda olduğu gibi nasıl İdlib Halep arasındaki M dört ve M beş karayollarındaki lojistik ağ kesildikten sonra bu harekata başlandıysa aslında bugün de aynı şekilde Minni Havalimanı hedef alınarak önce Tel Rifat'ın hemen çıkış bölgesinde bulunan bir hava üssü ele geçirildi. Ardından da şu an bölgenin çevresi abluka altına alınarak içerideki terör unsurlarıyla çok sıcak bir çatışma ortamı var. Tabii akıllara şu soru geliyor aslında Nilüfer. Ee, günlerdir yaptığımız yayınlarda hep diyoruz ki bu savaş İdlib'den Halep'e doğru başladı. Halep'ten Tel Rifat'a sıçradı. Acaba sırada Münbiç mi var? Çünkü Münbiç'te özellikle P K K ve Y P G unsurlarının yoğun olarak barındığı bir nokta. Acaba hem rejim muhalifi H T Ş güçleri aynı zamanda da Suriye Milli Ordusu'nun Tel Rifat'ta bir kontrol sağladı, sağlarsa şayet sağladıktan sonraki diğer hedefi Münbiç mi olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Çünkü özellikle bu çatışmaların başladığı ilk günden itibaren e, Milli Savunma Bakanlığı da bölgeyi gözlem altında tuttuğunu ifade etmişti. Yetkililer şöyle söyledi: taraf değiliz ancak gözümüz kulağımız bölgenin üzerinde ve hem askeri boyutta hem de istihbarat boyutunda gözlemliyoruz. Olanı biteni takip ediyoruz şeklinde açıklamalar yapmışlardı. Keza e, Halep'e de değinmek istiyorum. Çünkü Halep üç milyon nüfuslu Suriye için gayet önemli bir bölge. Burada da Ee, özellikle çıkan meskun mahal operasyonlarında ve Rus güçleriyle e, rejim güçlerinin e, başlattığı hava saldırıları neticesinde çok sayıda sivil de yaşamını yitirdi. Halep'te ne yazık ki bir hastane vuruldu bu hava saldırılarında. Ben yayınlarda hep söyledim, e, yaklaşık üç milyon nüfuslu bir şehir ve burada yapılan e, bir dağ operasyonu gibi değil, şehrin ortasında yapılan bir meskun mahal operasyonu ve ne yazık ki yine burada sıkılan kurşunlardan, atılan bombalardan bir kısmı da sivillere denk geldi. Üzülerek ifade etmek istiyorum. İçlerinde dördü çocuk, yirmi kişinin ne yazık ki hayatını kaybettiğini içerideki yerel kaynaklar, Halep'teki kaynaklar bildirdiler. As gözümüz kulağımız bölgenin içerisinde Nilüfer. Biz sınır hattında Azez bölgesindeyiz ve içerideki gelişmeleri de Suriye'de savaşın hangi yöne doğru gittiğini, hangi güç, hangi gücün hangi bölgeleri hedef aldığını ve ele geçirdiğini de takip etmeyi sürdüreceğiz.
Evet Yunus Emre, sen e, dün de oradaydın, şunu sormak istiyorum. E, o bölgeden, o sınır kapısından geçişler oldu mu Halep'e? Çünkü tam da Suriye rejimi geri çekildiğini açıkladıktan sonra göçler başlamıştı. O bölgeden geçen var mı hiç, gördünüz mü, şahit oldun mu sen?
Nilüfer, şöyle aslında Öncü Pınar sınır kapısı gayet kritik bir nokta. Sen de biliyorsun, Kilis'te bulunuyor ve burada aslında gün içerisinde çok sayıda e, kişi gir çık yapıyor. Ama eski görüntülere nazaran bir manzara seyircilerimizin aklına gelmesin. Yani iki yüzer, üç yüzer kişilik gruplar halinde içeriye bir gir çık yapılmıyor. Ancak Suriye bölgesinde ve aynı zamanda sınırın bu tarafında kalan e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı Kilis'te e, işleri olan insanlar ve özellikle tırlar, sevkiyatlar vesaire burada gün içerisinde giriş çıkış yapıyor. Tabii aynı zamanda buraya çok sayıda Suriye vatandaşı da geliyor. Bizim onlarla da burada konuşma şansımız oluyorlar ve aslında özetlemek gerekirse şunu söylüyorlar. Şimdi bizim bulunduğumuz bölgenin ilerisi Sucu bölgesi. Sucu'dan devam ettiğinizde Azez'e geliyorsunuz. Azez'in yaklaşık kırk kilometre ilerisi de Halep. Yani e, özellikle çatışmaların başladığı nokta e, Azez bölgesiyle Halep arasında. Zaten geçtiğimiz yıllarda yapılan özellikle e, Suriye'deki bölgelere karşı Zeytin Dalı, Barış Pınarı gibi harekatlarda da e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin buraya koyduğu gözlem noktaları vardı. İçeride de çok sayıda e, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı, bağlı askerler de var. Onların konuşlandığı bölgelerde aslında herhangi bir sıkıntı, problem olmadığını söylüyor burada konuştuğumuz insanlar. Aynı zamanda e, burada da işleri olduğu için zaten sınırlarda bu olay çok vardır. Gürcistan'da da vardır. Artvin'e girer çıkarlar ya da Bulgaristan'dan e, bizim Trakya illerine çok fazla sayıda gün içerisinde gir çıklar yapılır. Aynısı aslında buradaki noktada da mevcut. Hem Suriye'den Türkiye hem de Türkiye'den Suriye tarafına Öncü Pınar'da giriş çıkışlar oluyor. Ama bunu büyük bir göç dalgası e, olarak düşünmemek gerekir.
Evet peki, teşekkürler Yunus Emre Demir.